Bugün Japonya'daki çocuk sayısı 1950'den bu yana en düşük seviyede.
Now, the number of children in Japan is at its lowest since 1950. Figures released by the Internal Affairs Ministry says there are just over 14.6 million children in the country under the age of 14.
Japonya İçişleri Bakanlığı tarafından açıklanan rakamlar, ülkede 14 yaşın altındaki 14,6 milyondan fazla çocuğun bulunduğunu söylüyor.
Japan's falling birth rate and high life expectancy are placing huge pressures on public spending and resulting in labour shortages.
Japonya'nın düşen doğum oranı ve yüksek yaşam beklentisi, kamu harcamaları üzerindeki büyük baskıların yerini aldı ve işgücü kıtlığına neden oldu. Küresel nüfus muhabiri Stephanie Hegarty Japonya'daki bu durumu inceledi.
Our global population correspondent Stephanie Hegarty has been looking into this story.
Bu, tüm gelişmiş ekonomilerde ve birçok gelişmekte olan ekonomide gördüğümüz küresel eğilimin bir parçasıdır.
This is part of a global trend that we're seeing in all advanced economies and a lot of developing economies too.
Daha fazla kadın iş gücüne katıldıkça, çocuk sahibi olmayı ertelemeye karar veriyor.
And it's dating back to after the war, as more women enter the workforce, they decide to delay having children and they have less children as a result because the window of opportunity for having children is shorter.
Sonuç olarak daha az çocuk sahibi oluyorlar, çünkü çocuk sahibi olmak için fırsat penceresi daha az oluyor. Ancak Japonya'da gördüğümüz şey, bunun çok çabuk olmasıdır.
But what we're seeing in Japan is that this is accelerated.
Demek istediğim, Japon hükümeti bu rakamları 2028'e kadar görmeyi beklemiyordu.
I mean, the Japanese government didn't expect to be seeing these numbers until about 2028.
Bu yüzden oldukça çabuk bir şekilde çocuk sayısı düştü ve bunun çeşitli nedenleri var.
So it's accelerated quite rapidly. And that's for various reasons.
Ancak küresel olarak olan şey, şoklarımız, özellikle de finansal şoklarımız olduğunda.
But what happens globally is when we have shocks, especially financial shocks, that leads people to take a step back and decide maybe it's not the time to have a child now.
Bu, insanların bir adım geri atmasına ve karar vermesine neden olur. Belki de şimdi çocuk sahibi olmanın zamanı değil ve bunu 2008 kazasında gördük.
And we saw that in the 2008 crash, saw that in the late 90s in Asia, and we saw it during the pandemic.
Bunu 90'ların sonunda ve Asya'da gördük ve pandemi sırasında gördük.
So these patterns are definitely accelerating, and what tends to happen, it happened after 2008, is people don't
Yani bu kalıplar kesinlikle çoğalıyor ve çoğalma eğilimindedir. 2008'den sonra olan şey, insanların çocuk yapmamaya başlamasıdır.
go backwards. Once society decides to have less children, they don't tend to then go back to having more later.
Toplum daha az çocuk sahibi olmaya karar verdikten sonra artık fikrini değiştirmez, anlatmak istediğim az çocuk fikri geliştikten sonra eskisi gibi çok çocuk sahibi olma fikrine geri dönme eğiliminde değildirler.
I mean, over the years, I sort of can't forget images I'd seen of children sitting at their mother's desk under the desk in the workplace in Japan, because things like childcare are not necessarily readily available.
Demek istediğim, yıllar önce, Japonya'daki işyerinde annelerinin masasının altındaki oturan çocukların görüntülerini unutamıyorum. Çünkü işyerleri çocuk bakımı için hazır değillerdi.
The whole structure and system of the workplace isn't necessarily tailored for a woman to be able to have those support networks.
İş yerinin tüm yapısı ve sistemi, bir kadının böyle desteklere sahip olabilmesi için mutlaka uyarlanması gerekiyor. Bence sadece Japonya'da değil, komşularında da iki dinamik var.
I think there's two dynamics that are playing out, not just in Japan, but in their neighbors, China and South Korea, where you've got these very advanced economies with a lot of women in work.
Çin ve Güney Kore, bu ülkeler çok sayıda kadının çalıştığı ve çok gelişmiş ekonomilere sahipler.
Japan's got one of the highest ratios of women in the workplace, higher than the US, for example.
Japonya, en yüksek çalışan kadın oranına sahip.
But it's also got really profound gender imbalances in domestic work.
Örneğin, Amerika Birleşik Devletleri'nden daha yüksek, ancak ev işlerinde gerçekten derin cinsiyet dengesizlikleri de var.
So the amount of time on average that a Japanese father spends doing work at home is 41 minutes a day compared to the US, which is 2.5 hours a day.
Bu nedenle, ortalama olarak, Japon erkek babanın evde iş yapmak için harcadığı süre, günde 2 saatin üzerinde, Japonya'da ise Amerika Birleşik Devletleri'ne kıyasla günde 41 dakika.
So this profound gender imbalance seems to be leading a lot of Japanese women to say, I don't want that life.
Dolayısıyla bu derin cinsiyet dengesizliği birçok Japon kadınının evlilikten kaçınmasına yol açıyor gibi görünüyor.
I don't want to have to do everything at home, and I don't want to have to work very hard. And then you've also got this notorious work culture where people are expected to really put in the hours, and that's just not compatible with family life.
Hem iş yerinde çalışıp daha sonra eve geldikten sonra tüm ev işlerini yapmaktan kaçınıyorlar. Bu ülkenin özelliği ve kadınlar bundan dolayı evlenip çocuk yapmak istemiyorlar.
That's our correspondent Stephanie Hegarty reporting there.
Muhabirimiz Stephanie Hegarty Japonya'da haber yapıyor.
Well, that's it from me and the team here on Impact. You can catch me on Twitter I'm at BBC Yalda Hakim.
BBC Nesi ya da dublajlar için günlük haberi takip etmeyi unutmayın.
Goodbye for now.
Şimdilik hoşçakalın.